Hüsnü Mahallinin köşe yazısı. Başlık, Görünen köy kılavuz istemez. on üç yıl süreyle yüz ülke tarafından desteklenen ve yüzü aşkın ülkeden gelen üç yüz bin teröriste direnen Esad yönetimi yirmi yedi Kasım'da başlayan ve sekiz Aralık'ta biten on dört günlük, tek taraflı, bir saldırı karşısında pes etti ve ülkeyi terk etti. Terk etmeden önce de insanlar ölmesin ve ülke zarar görmesin diye devletin tüm askeri ve sivil kurumlarına talimat vererek saldırıya karşılık verilmemesini istediği söyleniyor. En az iki ay sürdüğü söylenen hazırlıkların Suriye'de bulunan Rus askeri ve istihbarat görevlileri tarafından göz ardı edildiği ve Putin'in Esad'a kazık attığı söyleniyor. Zamanı gelince bu hikayenin detayını da anlatırım. Şimdi olup bitenleri kısa notlarla özetlemeye çalışayım. Tüm dünyanın terör örgütü olarak tanımladığı Nusra Ocak iki bin on yedide on beş kadar radikal İslamcı başka grupla birleşerek H T Ş yani Heyet Tahrir el-Şam yani Şam'ı Kurtarma Kurulu adını aldı ve Kolani'yi kendine lider seçti. Kolani, IŞİD'in kurucusu Bağdadi'nin arkadaşıdır ancak ailesiyle ilgili hiç kimse hiçbir şey bilmiyor. Şam'da Cumhurbaşkanı gibi davranan Kolani kendi adamı Muhammed el-Beşir'i başbakan olarak atadı, o da Bakanlar Kurulu üyelerini yalnızca Nusra örgütünden seçti. Ankara destekli Suriye Milli Ordusu'nun sesini çıkarmadığı bu atamaları yapan el-Beşir'in arkasında yeni Suriye bayrağının yanında Nusra'nın bayrağı vardı. Bu bayrak aynı zamanda Taliban bayrağıdır ve yakında Suriye'de ilan edilecek şeriat devletinin ilk işaretidir. Şam'da bunlar olurken İsrail karadan ve havadan Suriye topraklarına daldı, deniz ve hava üslerini bombaladı, ülkenin askeri gücünün yüzde sekseni yok etti ve on beş kilometre derinlikte toprak parçasını işgal etti. Nusra'nın lideri ve Suriye'nin yeni hakimi, en hakiki Müslüman benim, modunda olan Kolani ve atadığı İslamcı Başbakan El-Beşir ise İsrail saldırıları karşısında sessiz kalmayı tercih ettiler. Buna sevinen Netanyahu ise, umarım yakında Şam ile dostluk ilişkilerini kurarız, dedi. Aynı Netanyahu iki bin on üç ila iki bin on sekiz döneminde Suriye ordusuyla savaşırken yararlanan ve helikopterlerle İsrail hastanelerine taşınan Nusra'nın militanlarını ziyaret edip sohbet etmişti. Kamışlı'da P Y D, Y P G liderleriyle bir araya gelen Fransız ve Amerikan heyeti Suriye Demokratik Güçleri, S D G, komutanı Mazlum Abdi'nin Şam ziyareti ve Kolani ile buluşmasını örgütlemeye çalıştıkları konuşuluyor. iki bin on dokuzda Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bildik mektubu yazarak Erdoğan'a hakaret etmeye kalkışan Başkan Trump da, otur Mazlum Abdi ile konuş, demişti. S D G'nin dış ilişkiler sorumlusu İlham Ahmet'in bu hafta içinde Paris'te Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la buluşacağı da konuşuluyor.
Olaylar hızla gelişirken dünya medyası, Suriye'de olup bitenlerin arkasında Türkiye olduğunu söylerken A B D ve Rusya'nın sonra da A B'nin Nusra'yı yani H T Ş'yi terör listesinden çıkarmaya hazırlandıkları anlatılıyor. Türkiye ve stratejik müttefiği Katar'ın, dünya İslamcılarının finansörü, da Şam'daki büyükelçiliklerini açmaya hazırlandıkları konuşuluyor. Ilımlı ve uzlaşmacı olacakları söylenen H T Ş militanları ise Beşar Esad'ın babası Hafız Esad'ın anıt mezarını yıktı ve naaşını çıkararak yaktı. İran'ın dini lideri Hamaney, Suriye'de olup bitenlerin bir İsrail-Amerikan planı olduğunu söyledi ve Suriye'ye komşu bir ülkeyi, Türkiye'yi ima ediyor, onlarla birlikte hareket etmekle suçladı. Tam bu sırada Ankara ile P Y D'yi barıştırmaya çalışan Fransa'nın istihbarat örgütü, Nusra saflarında yüz kadar Fransız militanının bulunduğu açıkladı. İsrail saldırısından bu yana Nusra'nın hiçbir şekilde destek vermediği Müslüman Kardeşler kökenli Hamas Şam'daki yeni yönetimi kutladı ve Gazze Savaşı'nı bitirmek amacıyla İsrail'le diyaloğa açık olduğunu ilan etti. Özetle iki bin on birde Suriye'de başlatılan Arap Baharı, şimdi sisli bir güz dönemini yaşıyor. Herkes berbat bir kışa hazırlıklı olsun. iki bin on beşten bu yana hep söylüyorum. Karanlığın da karanlığı var. Hüsnü Mahallinin köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Bildirim zillerini açmayı da unutmayınız. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?